Evet sevgili öğrenciler, biliyorsunuz zorlu bir süreçten geçiyoruz. Pandemi dönemi. Bu dönemde uzaktan eğitim ön plana çıkmaya başladı. Karantinada olan insanlarımız olabiliyor, öğrencilerimiz olabiliyor. Peki bu süreçte evde kaldık, çıkamayacağız. Belki okullar açılmayacak. Ara sınıflarda özellikle okulların açılmama durumu da olabilir. 8 ve 12'lerde açılma ihtimali var. Peki bu dönemlerde ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu dönemlerde yapabileceğimiz en iyi şey interneti kullanarak artık derslerimize evden çalışmak. Peki YouTube'da videolar var biliyorsunuz. Benim de kanalımdaki videolar var. Başka kanallarda da aynı şekilde güzel videolar var. Bunun haricinde arkadaşlar özel ders, yani online özel ders alarak fayda gösterebilirsiniz, fayda sağlanabilirsiniz. Geçen yıl Mart'tan itibaren okullar tatil olunca bazı illerden bana online teklifler geldi. Bunları değerlendirdik. Kimi öğrencilerle ders yaptık. Ben hani verimli geçtiğini de düşünüyorum arkadaşlar. Öğrencilerden de dönütler aldığımda da verimli olduğunu söylüyorlar. Çünkü bu vesileyle belki aynı ilde yaşamasak, farklı illerde yaşasak da bu şekilde buluşmuş oluyoruz. Bunun güzel tarafı şu arkadaşlar. Aynı ilde özel ders alma imkanı olamaz tabii ki aynı ilde yaşamadığımız için. Ama bu şekilde özel ders almış olacak ve benden matematik dinlemiş olacak. O yüzden bunu değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bu yılda online özel derslere devam edeceğim. Şehir dışından talepleri alacağım arkadaşlar. Özel derslerimizi vereceğiz. Detaylı bilgi için arkadaşlar videonun açıklama kısmında Instagram hesabımın ve Facebook hesabımın linklerini koydum. O linklerden, o hesaplardan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz sevgili öğrenciler. Online özel ders isteyenler. Peki hocam hangi sınıflar isteyebilir? Arkadaşlar ortaokulda isteyebilir, lisede isteyebilir. Ortaokulu da, liseyi de anlatıyorum ben. İki grubu da anlatabiliyorum arkadaşlar. Ortaokulu da, liseyi de. Yine soru yazmalarım da oldu. Ortaokul ve lisede kitap çalışmalarım da oldu geçmiş yıllarda. Hala şu an çalışıyorum arkadaşlar kitap yazma konusunda. Yayın evlerine soru satıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Tabii kanalımda farklı şeyler de var. Yani kanalımda Daha farklı videolarım da var. Bunları da izleyebilirsiniz. Ama söylediğim gibi bu dönemi sevgili öğrenciler boş geçirmeyelim. Evdeysek, çıkamıyorsak, karantinadaysak, okullar açılmamışsa, kurslara gidemiyorsak bunları online özel derslerle geçirebiliriz. Dediğim gibi YouTube kanaldan videolar izleyerek de geçirebiliriz sevgili öğrenciler. Aynı zamanda matematikten özel ders vereceğim öğrencilere ben rehberlik de yapıyorum. Rehberlik de yapıyorum arkadaşlar. O yüzden hem rehberlik yapıyorum hem matematikten özel ders veriyorum. Yani bir koçluk gibi bir düşünün. O şekilde ilerliyoruz. Herkese sağlıklı günler değerli arkadaşlar.